Tribün T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Antalyaspor Trabzonspor mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz.
Freddy. O noktaya hareketlendi Freddy.
Lider üst üste sekiz maç kazandıktan sonra Antalya deplasmanına çok zorlu bir maça çıkıyor. Bütün Türkiye'nin gözü kulağı bu maçta.
Dakika iki.
Trabzonspor'un kaybetmesi, puan kaybetmesi için herkes şu anda televizyon karşısında bekliyor.
Bekledi Freddy. Ceza sahası içi hareketli.
Evet baba, nasıl bir maç olur?
Freddy yerden gönderdi.
Bu arada
Gelişine bir
Allah Allah.
tehlikeli geldi Konya.
geliyor.
Antalya, düzeltiyorum.
Vitor Hugo. Atak devam edecek. Orta.
Evet, tehlike geçti.
Top Trabzonspor'da
Nasıl bir maç olur?
Çok zor bir maç olur.
Nwakaeme'de. Hamşik pas geçmiyor.
Bütün Türkiye'nin beklentileri
Kayarak müdahale. Freddy topla buluştu. Freddy onun pası.
Haklı mı çıkar?
yo olur.
Şimdi Kudryashov.
Bu maçta puan kaybederiz.
Bir verkaç girişimi. Perez
Skor?
Maç skoru biz gol atamayız.
topa yakın. Topu dışarı gönderdi Perez. Taç.
Zannedersem onlar da atamaz. Ama hakem bugün bizi var ya harbi lime lime edecek. Bunun duyumlarını aldım ben.
Freddy.
Ne olacak?
Bünyamin.
Zannedersem bir tane uyduruk golden kaybedeceğiz.
Kaybedeceğiz.
Naldo.
Ya, ya sıfır sıfır biter ya bir sıfır kaybederiz.
Güray'dan Mukairu.
Bu duyuma dayalı bir şey. Göreceksiniz. Ben hiç yanılmam biliyorsun.
Doğukan.
<laughs> Yani ne dediysek o yani.
Aynen. Evet. Doğrudur, evet.
Bu maçta puan kaybı olur.
Yine geldi oraya Doğukan.
Bakalım neler olacak. Evet, dayı, sence nasıl bir maç olur?
Top Trabzonspor'da. Marek Hamšík.
Kim kazanır?
Bence de vuran kırana bir maç olur.
Bakasetas. Sakatlık sonrası ilk kez on birde Bakasetas geçen hafta
Bütün bizim rakiplerimiz bu saatten sonra hangimiz yenecek diye düşünüyor bizi.
Evet tabii.
Trabzon'u yener diye.
sonradan oyuna dahil olmuştu.
Lideri yenmek önemli ki.
Evet. Bütün bence maç iki sıfır sonuçlanır Trabzon lehine.
Yıldız isim çıkamadı Trabzonspor. Freddy.
Biz kazanırız ikisi.
Ama gene biz kazanıyoruz.
Poli.
Herhalde yani.
Evet, sence nasıl maç olur?
Eğer dakika yirmiye kadar bir gol yemezsek üç sıfır biter maç.
Naldo. Poli.
üç sıfır.
üç sıfır.
Lan üç sıfır bitsin var ya.
Görürsün.
Kudryashov.
Görürsün.
Tamam.
Tek pas düşüncesi Berat'ta kalan top ama Berat'ın pası hatalı.
Ben çok zor bir maç olur bence de, berabere biter diyorum yani. bir bir berabere biter.
Freddy'den
Yok gol
Bence
sağ kanada Bünyamin'e.
atamayız ya.
bence de ilk yarı iki sıfır biter, öyle kalır.
Bünyamin.
İlk yarı iki sıfır olursa zaten kazanırız da.
Yani iki sıfır biterse o.
Pası Mukairu.
Bakalım nasıl maç olur.
Freddy.
Allah!
Oğlum Hugo ne yaptın Hugo ya?
Gaşa. Dribling halinde Gaşa. Ceza sahasına sokuldu Gaşa. Kayarak müdahalede başarı yok Gaşa.
Gol.
Çok tehlikeli geldi Antalya.
Şimdi pası ve vuruş top üstten dışarıda.
Top dışarı gitti.
Doğukan.
Çok
Olmaz.
Doğukan bekletmeden
kötü başladı.
Hugo ne yaptı ya?
şutunu çekti. Uzun yıllar Serie A'da karşı karşıya geldiler.
Hadi be oğlum.
Bu kez Süper
Ulan Doruk
Hadi be
Lig'de
yürü.
oğlum.
Dorukhan'la geliyor Trabzonspor.
Hadi.
Dorukhan topu
Bakasetas'a gel.
Hadi.
taşıdı. Şimdi Bakasetas'ı bıraktı.
Çok iyi.
Hamşik
Ulan be yapma be.
on yedinci dakikada Hamşik
Ulan be.
Çok iyi
Biraz daha
şutunu
pozisyon.
yukarıdan vursaydı var ya.
Çok pozisyon çok güzel.
çekiyor, gole izin vermiyor Boffin.
Onu artık vur, güzel vur yani. Daha güzel vur.
Kullandığını belirtelim.
Ben ne yapayım oğlum?
Bünyamin ve Gaşa ikilisiyle bu koridoru etkili kullandı
Böyle olmaz bu iş ya. Ben gidiyorum forma giyeceğim ya.
Daha erken ya.
Ha?
Antalyaspor.
Erken daha.
Gideyim de at, atsın da bir gol daha.
Dorukhan,
Ha?
Tamam.
Atmasın bile.
Berat,
Atsın.
E o zaman at, daha erken diyorsun, atmayalım sanki.
Bakasetas, Bruno
Tamam git git.
Giyerim bak.
Peres. Bruno Peres yerde, Bruno
Bari atsın da bir gol ya.
iki sıfır dedik de ilk yarı.
Peres.
Git giy
Faul.
Ya ya giyeyim formayı da atsın da bir gol ya.
formanı gel ya. Ee,
Hugo
Bir golü bundan attırayım.
yerde
İşte bu.
He.
kaldı ve faul kararı.
Ondan sonra ikinci golü de öbür formayı giyeceğim. Bundan attıracağım. Bir golü böyle atsınlar mı? Başka türlü olmaz ya. Bekliyoruz bekliyoruz. At bunu da, at bunu da.
Canini. Canini Trabzonspor atakta. Canini ceza sahasına.
Vur vur vur!
Hamşik son kafa.
Vur!
Nwakaeme
Ulan Allah!
Oo!
müdahale.
Çizgide tuttu şerefsiz.
Trabzonspor gole yaklaştı.
Oo, karşı karşıya ya.
Nwakaeme, Hamşik bu ikili başrolde Canini ile beraber
Bak hemen gidiyor ki karşı karşıya. Hamşik vuracaktı oradan la.
Aa, çizgiden çıkardı adam ya.
izliyoruz. Son vuruş Nwakaeme, kale ağzında müdahale.
Sırtına çarptı la.
Ya yok artık, yuh ya.
Oha ya. Hani her şeyi geçmiş.
Gole böyle yaklaştı.
Son adamı geçemez.
Üç tane adam var. Birine takılacak.
Boş kale ya.
Kale ağzında müdahale yapan Güray.
Oo, değişiklik Nwakaeme.
Bir sakatlık geçiriyor. Nwakaeme kenarda şu an.
Nwakaeme bir ay yok.
Değişiklik işareti, köşe vuruşu kullanıldı. Kafa!
Vur!
Ya.
Sahada otuz yedi Trabzonspor ama golü
Bravo ya.
Oğlum ben size ne dedim lan?
Cornelius.
He? Bak kafamı bozmayın, giderim forma giyerim, bir tane daha attırırım ha.
Geçiyor Antalyaspor deplasmanında.
Gerek olursa giyersin. Tam Nwakaeme üzülürken gol oldu ya.
Cornelius.
Var ya harbiden ya.
Dönen top tamamlayan Cornelius.
Gitti Nwakaeme'nin kası gitti. Bantı attı.
Ne yaptı bu da? İdmanı mı eksik yaptı ya?
Ya bir şey olmaz o çek, çekmedir ya.
Ne o yerde ne var
Hamşik'in noktası,
üç hafta.
ya?
kafa vuruşu Boffin, sonrası da Cornelius.
Abi benim dediğim yere atıyor. Bak on numara yere atıyor, görüyor musun?
Öyle olacak da.
Buraya atılır da ya.
Hüseyin yine Doğukan, yine Edgar.
Penaltı mı?
Penaltı mı? Nasıl penaltı lan?
Dedi. Sarı kart Edgar. Karar penaltı.
Kim?
Seni sıçayım ayağına he.
Elle oynama var diyor Zorbay Küçük.
Bok yiyor, ben sana dedim da.
Dakika otuz üç.
Ya penaltı mı?
Ben sana demedim mi?
Görüyor Edgar.
Bok yiyorum ben buraya gelmedim da.
Ne bok var gelmeseydin de o zaman.
Ne haber abla?
Penaltı kazanıyor Antalyaspor.
Allah kahretsin.
O bardan bakacak bakacak.
Penaltı mı?
Ben görmüyorum. Yok belki.
Ha.
Ay eli kapalıydı.
Güray böyle indirdi topu Doğukan'a. Doğukan,
Abi daha ne yapsın, böyle duruyor ya.
Penaltı.
Edgar'dan döndü top. İşte pozisyon.
Ya ne penaltısı, ne yapsın adam elini?
Adam döndü böyle vuruyor.
Böyle duruyor ya.
Elle olmadı ki.
La yok artık, böyle duruyor.
Böyle duruyor işte.
La kim diyor böyle duruyor?
Aa böyle duruyor işte.
Öyle duruyor, açılıyor değil mi sonra?
Allah belanızı versin, böyle duruyor eli ya.
Al işte da al.
Allah belanı versin ya.
Ta, oğlum dirseğe bakma, kola bak.
Dayı bitişik bitişik bitişik.
La böyle bir penaltı mı olur ya dünyada?
İzlemiyor mu?
Ya böyle duruyor ya.
İzlemiyor mu?
Verdi penaltıyı ya.
Zorbay Küçük şimdi Uğurcan'ın yanına gidiyor.
Ya niye o zaman izletmeyin ha şey?
Uyardı Uğurcan'ı.
Ya defol git hakem ya.
Freddy topun başında.
Ne yapsın adam elini?
İşaret verildi. Dakika otuz dört.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya.
Freddy geliyor. Önemli bir an. Freddy. Freddy ve gol!
Ya kaybol git ya. Böyle bir şey yok ya.
Penaltıda skora denge geliyor. Antalyaspor bir, Trabzonspor bir.
Bu kadar geri zekalılık olmaz. Böyle penaltı mı olur?
otuz dört bir bir.
Verecekler da işte.
Freddy'nin penaltı golü.
Verecekler ya. Yapacaklar da.
Sevinen bu kez Antalyaspor.
La adam ne yapsın onu? Ne yapsın?
Niye izlemiyor var? Var niye izletmiyor bunu?
Ligdeki beşinci golünü attı Freddy.
Biz doğru diyoruz ya.
Şimdi pası sağ tarafta Yusuf var. Yusuf kaleye baktı. Yusuf Boffin.
Hadi be!
Yusuf Sarı şansını denedi. İlk yarı bitti.
Allah'ım ya.
Ee!
Fraport'tan Antalyaspor bir, Trabzonspor bir.
Böyle bir salaklık yok ya.
Bu hakem var ya, bu hakem tam bir tam bir bip koymayın diye or- orada zaten anladınız değil mi?
İlk yarı sonucu. Cornelius yirmi dörtte öne geçirdi Trabzonspor'u.
Tam bir işte yani.
Doğru zamanda doğru yerdeydi.
Bir daha uğraştırmayayım sizi de orayı
Gol pozisyonunda
O, o penaltı kesinlikle yanlış.
kesmeyin yani.
Boffin'den dönen topta
Yani aralarında bu kadar mesafe var. Bu adam elini ne yapabilir?
cevap Freddy'den geldi.
El topa da gitmiyor. Kapalı böyle duruyor, eline çarptı penaltı.
Penaltıdan otuz dörtte golünü attı Freddy.
Böyle saçmalık var mı ya?
İkinci yarı görüşeceğiz.
İlk yarı
Bakalım.
Var gösterdi mi?
bir bir sona erdi. Doğukan sıyrıldı
Ey
Yok
ceza sahasına
benim nikah
artık.
kaleci.
ya.
Ondan sonra ne oldu?
Doğukan şimdi bir çalım daha.
Oo, oo.
Doğukan, kaleci Uğurcan.
Vay
Kapattı köşede
Abi maçı kaybedecek.
anasını ya.
Maçı kaybedecek.
Uğurcan.
Nasıl bir şeydi? Niye müdahale
Şık hareket.
Ben sana diyeyim mi bir şey Kürşat?
etmiyor oyuna da?
Evet.
Ben gidiyorum formaya giyme.
Bu sefer işlemez.
Boffin.
Var mısın iddiaya la?
Vallahi işlemez bu sefer.
Var mısın iddiaya?
Varım.
Ha?
Varım.
Kaybedersen, sen kaybedersen on tane şınav çekersin.
Çekerim.
Kaşa.
Gidiyorum formayı giyme.
Hadi çek.
Tamam.
Ne edeceksin?
Atın birbirinize yaklaşın diyor oyuncularına Abdullah Avcı.
Ah, ben gol attıracağım şimdi.
Ee,
Gönderdi. Güray kale sahasına ters dokunuş, gol!
Ananı avradını.
Dorukhan kendi alanını vuruyor.
Püh!
Öne geçiyor maçta Antalyaspor.
Oynadığın adını.
Güray vuruşunu yaptı. Dorukhan'a çarpan top ağlarda. iki bir önde Antalyaspor.
Belli yani. Zaten belliydi.
ne oldu?
<clears throat> Belliydi zaten.
Maçta geriye düşmüştü Antalyaspor.
Sonra formana.
Belliydi zaten.
Hı. Biz yenecek de ben bildim hani ya.
Mücadelede öne geçmeyi bildi Antalyaspor.
Şu seyirciye bak, herkes bize kenetlendi ya.
Ya bu kadar böyle bir top oynanmaz ya.
Büyük bir üzüntü yaşıyor Dorukhan.
Bu kadar ezilemez. Antalyaspor kim seni bu kadar eziyor?
Veysel uzun mesafeli pas.
Sen neden uzak tut ya?
Ha?
Sen neden uzak?
Arka tarafta Güray.
Ha.
Güray kale sahasına çevirdi.
Ee, ben nasıl Dorukhan gösteriyor?
Ters dokunuş Dorukhan. iki bir öne geçiyor bu golle Antalyaspor.
Bunların var ya.
Evet, Antalya tribünleri de
yetmiş üçte
başladı.
skor iki bir oldu.
Trabzon'a küfürlü tezahüratta bulunuyor.
Antalyaspor taraftarı mutlu.
Son on beş dakika iki bir. Yapacak bir şey yok yani.
Siopis, Edgar golünü arıyor
Bu böyle olacağı çok belli. Hadi.
Ya bir eskaza da bize çarpsın ya.
Trabzonspor. Bakasetas yaptı ortasını, Bakasetas.
Lan!
Vitor Hugo.
Ya at da bunu da ya. Üf ya.
Ama nasıl kaçtı?
Bomboş, bomboş.
Beraberlik golüne yaklaştı Trabzonspor.
Ya geri zekalı ya.
Aa! Hani bu. Zoru başardı, kolay atamadı.
Sol ayağıyla bu dokunuşu yaptı Vitor Hugo.
İnanılmaz ya.
Top yandan dışarıya çıktı.
Buna taraftarın sesini bir kıssaydım da.
Tüh seni ya, ayağına tüküreyim ya.
Dedim içeride bir yere
Marek Hamšík.
Ya bir yukarı dön ya.
düşürdü.
En az dört dakika daha
Dört.
Ne dördü?
Dört mü?
bu mücadele.
Allah belanızı versin ya.
Edgar.
Vallahi yazıklar olsun.
Lan adam şurada iki dakika yattı zaten.
Marek Hamšík.
Evet, Antalya'da maç sona erdi. Trabzonspor ilk yenilgisini aldı.
iki bin beşteki zaferde Nuri Şahin, Abdullah Avcı'nın öğrencisiydi ve bugün ikili kulübede karşı karşıya Nuri Şahin'in takımı oluyor.
Tamamıyla bir hakem katliamı vardı bugün. Olmayan bir penaltı. Üstüne dört dakika uzatma. Üstüne dört beş tane Antalya'nın sarı kartını vermeme. İşte yani Antalyaspor'da anlamadım. Niye bu kadar büyük bir motivasyonları vardı?
Büyük bir sevinç yaşanıyor Antalya'da.
Bu taraftar niye bu kadar fazlaydı? Nuri Şahin niye bu kadar seviniyor? Sadece lideri yenmekle alakası yok yani bunun.
Trabzonspor ligdeki ilk yenilgisini alıyor.
Bunlara ekstra bir motivasyon vermiş birileri herhalde, anlamadım.
Anladık, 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 anladık.
Ama anlamazlıktan geliyoruz artık yani. Diyecek bir şey yok. Hepsi Allah kahretsin yani. Böyle bir ortam olmaz. Hakemin yaptıkları inanılmaz yani.
Antalyasporlu oyuncular.
Neyse.
Teknik sorumlu Nuri Şahin
Olabilir. İlla ki bir gün yenilecektik. Bugün oldu.
Böyle mi yenilmemiz lazımdı?
ve ekibi
He?
Yani böyle yenil...
büyük bir sevinç içerisinde.
Böyle mi yenilmemiz lazımdı? Bu spor yorumcuları var birkaç tane. Bir, bir tanesi de Beşiktaşlı.
Ama maçın bildi Antalyaspor.
Bir tane Beşiktaşlı yönetim yönetime girmiş çıkmış T R T'de yapıyor.
Golleri de hatırlayacağız.
İsmini de söylemiyorum.
Hepsi bilerek yapılmış gibi.
He. Hepsini bilerek yapmışlar.
Diye algı yarattılar.
Algı yarattılar.
Sonuçta ortada işte. Lanet olsun yani. Böyle bir şey olmaz.
Ya böyle bir penaltı verilir mi? Kime verebilirsin bu penaltıyı ya?
Adamın eli kapalı. Bu kadar yakınlıktan penaltı veriyorsun. VAR'a da bakmıyorsun
Ha.
El oynama kararı ve
yani.
Hakem, hakem aldığın maaş senin şerefinden on kat daha fazla.
olarak Yusuf Mendy oyuna aldı. otuz dördüncü
on kat daha fazla maaş alıyorsun. O maaşlarla da git kendine şeref satın al. Adi karaktersiz herif. Heh. Daha da bir şey söylemiyorum.
Ve son sözü
Evet, aslında söyleyecek çok da fazla bir şey yok.
bu karşılaşmada
Bir yenilgiyle de tabii her şeyi bitirmemek lazım.
Lan bu adamın zoruna bu gidiyor
E
vuruşu ve
işte.
tabii hepimiz zoruma gidiyor.
Dorukhan'ın bu dokunuşu
Evet.
Lan adamlara dokunma.
bu şekilde
Her pozisyonda faul çaldı. Maç yirmi dakika durdu, dört dakika verdi ya.
Dorukhan bu golle maçı
Evet.
Konuşsun şimdi o, konuşsun.
iki bir kazanıyor.
O adi şerefsiz Beşiktaş yorumcusu konuşsun şimdi.
Antalyaspor
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
bu stadyumda oynadığı son iki maçı kazanmıştı Antalyaspor.
Herkese iyi akşamlar dileriz.